Oğlum, birazdan denize gidip ayaklarını mı sokacaksın? <laughs> Nasıl yapacaksın? Yap bakayım. Ayaklarını nasıl yapacaksın denizdeyken? Göster hadi oğluşum. Hadi oğluşum göster bakayım. Anne kurban olur ya. Böyle mi yapacaksın gülüm? Bakayım. Evin her yerine soğan kabuğu getirmişsin Çağatay. Sebzeliği kaldıracağım oradan. Tamam tamam, birazdan bu performansını denize ayaklarını soktuğunda da yaparsın. Bak bakayım anneye bir. <laughs> O ayağı nasıl kaldırabiliyorsun ya? <laughs> Acaba yaramaz mı olacaksın büyüyünce? İnan çok merak ediyorum oğlum. Kim bir? Hayır, telefonumu alamazsın. Ya telefonumu istiyor sürekli ya. Bir türlü telefonumu onun elinden alamadım. Neyse. Babası kamp sandalyelerimizi aldı. Sandalyelerimiz de hazır. Ya artık yeter, yasaklardan bıktım ya. En azından böyle oğlumla bir şeyler yapalım istiyorum. <laughs> Ya bakar mısınız? Kendi arabaya binecek ya utanmasa. Sandalyelerimiz de hazır. E hadi o zaman görüşürüz. Arkadaşlar <laughs> hadi söyle, kanalıma ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz de. Hadi oğlum bak bu senin kanalın, hadi. Kanalıma ve yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Evet arkadaşlar, çok yaramaz ya. Bakar mısınız? Ayakkabılarına bakın. <laughs> Ayakkabılarına bakın. <laughs> Ya bir saniye durmuyor. Babası onun bebek arabasını almaya gitti. Bugün ilk kez Çağatay'ı denize götüreceğiz. Ayaklarını sokacak denize. <laughs> Ay Allah'ım, el, el bir saniye durmuyor bakın. Ayaklarını sokacak denize. Bakalım ne yapacak, nasıl tepki verecek ben de hiç bilmiyorum. Merak ediyorum bakalım. Tamam annem, sakin ol. Hadi bak seni merhaba teyzeler, merhaba abiler, merhaba ablalar. <laughs> Çocuk var ya, o kadar çok yasak gördü ki doğduğundan beri sürekli maske var ve sürekli yasak var. O yüzden çocuğu böyle düzgün hiçbir yere çıkartamadım. Bildiğim böyle şey gibi oldu ya, hırçın. Her yere elini atıyor. Her yere gitmek istiyor. Sürekli böyle bir şeyler yapmak istiyor. Hı, araba gördü, bir tane araba gördü. Arabaya bakıyor şu an.
Adam çeşit çeşit satıyor.
Nasıl yani?
İki buçuğa var, beşe var, ona var, on beşe var.
Allah Allah, azaltıp çoğaltıyor demek ki.
Vallahi bilmiyorum. Bayılıyorum buna ya.
Gösterseydim de kamera, kamerada da görünseydi.
Canları çekersin, boş ver.
Babası şimdi
Hadi gidelim oğlumuzu denizle tanıştıralım.
gidelim.
Çok da istekli değil, uykusu var ama.
Çağatay'ın biraz uykusu var arkadaşlar. O yüzden çok da gülmüyor şu an. Biraz yavaş gider misiniz ya? Buradan geçilmiyor. Biraz yavaş.
Ver şapkanı da ver. <laughs> Yere basmıyor yani.
Çağatay ayağını yere bas oğlum. Korkuyor Ömer herhalde. Dur bakayım ne yapacak. Oğlum korkma. <laughs> Çağatay.
Arkadaşlar tepkiye bakın, tepkiye.
Efendim.
Herkes denize giriyor. Geçen yıl bu zamanlar çok fazla denize giren insan yoktu bu mevsimde.
Ha, oğlum, oğlum denize giriyor şu an.
Ama bu yıl erken açılmış sezon. Ben de girmek için çok heyecanlanıyorum, çok hevesleniyorum ama o gün bugün değil.
Aa bak arıyorum bak, görüntülü arıyorum bak.
O yüzden Erdemli'ye gittiğimizde, Silifke'ye falan gittiğimizde o civarlarda girmek istiyorum. Şu an çok kalabalık. Çağatay ilk deneyimini <laughs> burada babasıyla beraber yapıyor. Şimdi bakın ayaklarını sokmuş, nasıl da korktu.
Çağatay. Hadi kapatıyorum ben hadi. Aa ayağı çamur olmuş. Oğlumun ayağı çamur olmuş. Yedek kıyafeti var mı?
Evet.
Hadi gel. Hadi yürü. Yürü.
<laughs> Annem.
Yürü.
Kıyamam. <laughs> Ya var ya, çok tatlı ya. Ay benim ayağım da ıslanacak şimdi.
Çaça.
Oğlum.
Çağatay. Çağatay.
Ya var ya, çocuk olmak vardı. Gerçekten şu an çocukları görüyorum da etrafta.
Bu bu.
Ne kadar mutlular suya girerken.
Bu bu.
Ah dur canım dur. Üstümüze toprak geldi.
Hadi yürü.
Çağatay gel anneye doğru gel. Hadi gel gel gel.
Hadi. Havlusu var mı?
Hayır tabii ki.
Keşke havlusu da olsaydı ama. Değil mi oğlum?
Korkuyor Ömer.
Korkuyor musun?
Dur yaklaştırayım bir. Çağatay anneciğim.
Hadi gidelim anne.
Güzel mi? <laughs> Ya var ya, gerçekten hayattaki en büyük şans insanın ailesiyle birlikte olması sanırım. İnsanın babasıyla, annesiyle, hayatta olması özellikle. Allah kimsenin annesini babasını ayrı bırakmasın, ondan ayrı bırakmasın. Bir çocuk için bence en önemli şey de bu. Çağatay bak bakayım babanla bana bak bak. Şöyle bir baba oğul pozu alayım size. Şu an çok kalabalık buralar ya. Gerçekten yaz gelmiş. Şuraya bakar mısınız? Ne kadar güzel hava ya. Ama çok sıcak.
Baba. Ha baba.
Babası yaklaştır yaklaştır.
Baba diye bağırıyor.
Baba mı?
Baba diyor.
Çağatay baba yok, anne. Babası. Ayakları nasıl deyince ne yapıyor bak.
Su çok sıcak biliyor musun?
Gerçekten mi?
Evet. Hadi hadi yürü. Tamam yürü hadi yürü. Bak abiler ne yapıyor? Gel bakalım ne yapıyorlar. Gel bakalım ne yapıyorlar. Bak ne yapıyorlar. Kolay gelsin de abiler. Peki abi ben de sizin gibi küçüğüm. Ben de sizin gibi büyüyeceğim.
Şunun mimine bakın ya. <laughs>
Tamam hadi.
Bağırmaya başladı. Uykusu geliyor. Uykusu geliyor herhalde aşkım. Baksana bağırıyor.
Ay pantolon ıslanmış hep.
Islattınız tabii pantolonu, tişörtü.
Hadi bir daha yapalım.
Yoruldun mu Çağatay?
Hiç de yoruldum benzemiyor.
Yoruldu yoruldu.
Oturtayım mı biraz yere?
Yok aşkım ya, hayır hayır hayır.
Kirlenecek su. Islandı zaten. Sırılsıklam oldu.
Olsun ya. Bir de çocuk tuzlu şu an. Çocuğu yıkamamız gerekecek.
Şurada su var herhalde.
Evet bilmiyorum artık, su ayarlayalım da.
Aa su var işte. Bak.
Aa, evet ama Çağatay üşümez mi o suda?
Ayaklarına tutarız. Ya pantolonu varsa yedek oturtuyorum yere.
Var var.
Hadi bakalım.
Ama işte altını açmak gerekir o zaman.
Getir oğlumu söyle de.
Al biraz da sen bizi... Bak. Çağatay'ın ayaklarını kuma gömelim. Küçük ayakları kuma gömüyoruz.
Sevdin mi Çağatay sen bunu? Ah, babası babası ayakları kayboldu ya, minik ayakları. Hadi al. Al, evde her yeri dağıtıyorsun. Al kumlarla oyna. Al. Hala. Bak. Bak annem ne güzel. Sen kumdan kale yapmayı öğrenirsin birkaç yıl sonra bak.
Çağatay. Çağatay.
Gel var, gel. Gel. Hadi git. Gel hadi. Gel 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 gel. Gel. Gel hadi. Evet gel. Bak buraya tutturayım seni, gel. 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 Çok mu uzaksın? Gel. Aşkım götürsene oraya, orada oynasın. Gel. İpekleyerek gel. Gel. Hadi git, hadi git ablayla oyna, hadi git.
Efendim oğlum.
Çekil. Sen, sen. Çok yaklaşma, elinden tut, alın gözünü. Uzaktan çağır, uzak, otur, uzaktan çağır. Bir anne için en güzel an.
Bizimkiler gelebilir herhalde.
Herhalde mi?
Ya öyle bir uğrayacaklar, gelsinler.
<laughs> Ya,
Yolu bulurlarsa <laughs> gelecekler.
herhalde diyor ya.
Yolu bulurlarsa gelecekler.
<laughs> Zaten gelmek üzereler desene sen şimdi.
Kumu yiyordu, gördün mü?
Yok. Yer. Affetmez.
Yemesin işte, izin verme.
Çağatay. <laughs> Çağatay.
Eline bak, eli kum dolu. Yemek yok.
Aa.
Yemek yok yok. <laughs> Ağzı kum oldu bunun.
Aşkım elini çek.
Ağzı kum oldu.
<laughs>
Söyleyeyim de bir su alsınlar çocuğun ağzını yıka.
Var oğlumun suyu.
Suyu var mı?
Aha.
Nerede?
Çantada.
Alıp geliyorum ben o zaman. Abine getirdi. Bak.
Aa bak bir sürü getiriyor. Bak bunlarla oyna. Bak bunları böyle oyna. Al.
Bak anneciğim deniz taşları. Al. Ama yemek değil bu, tamam mı?
Arabada mı suyu? Ben alıp geleyim ağzına sular.
Çantada. Kumdan kale yap Çağatay. Hadi oyuncak yap annem kendine, hadi.
Ne oldu oğlum?
Birilerini gösteriyor.
Sevdin mi burayı? Sevdin mi burayı? Ağzına götürmesin ha.